Buraya da girmiyor. Şurası mı? Aha. Bir dakika bir dakika hemen. Evet, bir tane silah buldum. Ay şeye vurduk, olmadı bu. Yerin lan hadi. Bende artık silah var değil mi? Ölüyorum. Aha bomba. Aa, aa keleş. Keleş almak daha güzel diye düşünüyorum. Kimse yok, kimse yok. Kimse yok, sıkacağım kafasına. Bir sıkınca o da sıkamıyor değil mi? Dur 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 dur. Gireceğim bu evin içine. Bu mu o mu? Hangisi daha güzel ki bilmiyorum ya. Silahlardan ben anladığım söylenemez. Bu ne ya? Nerede ki o? Gelsin sıkacağım valla. Sinirlendim yani. Evet, hareket yaptı. Bak burada bekleyeceğim. Pusu yatacağım, pusu. Hop seni, hop seni, hop seni. Namussuz pezevenk. Geliyor gibi. Dışarıda mı içeride mi? Bu nerede ya? Ben bu adamın amına koyayım ya.
Yarrak.
Bu, bu bana mı ediyor lan küfürü? Bana mı ediyorsun lan? Oğlum bak tutarsan var ya. Hmm. İnersen belki öldürür beni bu ya. Ben korkuyorum ya. Şu an çok korkuyorum. Gitsin. Ya pusuda bekliyorsa? Gel lan şerefsiz namussuz. Ay. Ay ağzına sıçtım ben bunu niye? Lan sen amına koyayım, Türk askeriyiz lan biz. Göt veren. Kim bilir hangi gevur. Şerefsiz. İbne ya pezevenk. Bu ne, o kırmızı alan ne lan? Ne bomba mı atacak bana bu? Ben burada saklanayım da. Ne olur ne olmaz. Şurada duracağım böyle.
Sıkar mıkar. Ama burada bir şeylik var yani. Bu kırmızı alan hiç hiç şey değil yani. Bak geleceğim. Ben ha kırmızı alan. Patlatıyorsanız patlatın beni. Öldürün beni, vatan uğruna ölürüm lan ben. Oy oy. Her yere geliyor. En iyisi burada durak. İçeriye gelmez herhalde bombanın içeride ne iş var arkadaşlar, değil mi? Bakayım. Kesin orada biri var. O bombayı kim attı? Kim attı lan onu? Ben amına koydum. Bak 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 bak. Sen gel, sen gel. Ben şimdi gideceğim. Kökünü kazıyacağım hepsini arkadaşlar. Hepsini. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Ya gidiyorum ben ya. Gidiyorum ben ya, gidiyorum. Gidiyorum, nereye gidiyorum? Bakıyorum. Vallahi böyle oyun olmaz ya. Yemin ediyorum olmaz. Neredesiniz ya? Herkes mi kaçacak? Ben yok, ben istemiyorum ya. Araba lazım. Araba var değil mi bu oyunda? Vardır ha. Orada bir tane araba gördüm sanki. Yoktur kimse. Kim olacak orada? Na nereden bakıyorduk sağa sola, buradan mı? Aa, arkada da kimse yok. Koş Yunus koş. Tutacağım onu. O arabayı alayım var ya, o araba. Kimse yok değil mi? He. Biraz mermi sıkalım. Kesin var la biri. Oğlum kesin var la. Bunu bak, araba konusunda kötü değilim. Arkadaşlar bu araba yavaş gidiyor ya. B M W falan yok mu ya burada? Dur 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 dur. Ya ne sıkıyorsun lan, ne sıkıyorsun? Arabadan nasıl vuracağım beni o hızlı? Vuruluyor mu? Vurulmuyor değil mi? Vurulmaz herhalde. Ya inanmayın o mezarcı mezarcı falan vuruyor. Onlar yalan korkacağım. Onlar hep hile kullanıyor. Yani diyor bunlar hile, bunlar hile. <gasps> Ay. Ay nasıl buna gireceğim, direkt gireceğim. Uy, geliyorum. Geliyorum. Lan fena girdim. Çok kötü girdim. Lan ben, ben Samsunluyum lan. Oğlum bak ben, ben var ya burada böyle elim kolu gezerim ha. Hadi sıkın. Hadi sık. Kim baba yürek.
Sıkamıyorlar ya, sıkamıyorlar. Cesaret yok, hadi. Hadi bak durdum ha. Hadi hadi sık. Hadi. Yok. Bak yok işte. Biliyorlar benim geldiğimi. Bak bir de o benim yuvasına nasıl geçiyor bakayım. Ay sık dayı sık dayı. Var mı bir tane? Sık zaten silah. Zaten silahımız var. Ha ha tek daha hepsi aynı çalışıyor. Hepsi adam öldürüyor. Yalan dolan oy. Bu bana öyle mi? Sıkacağım valla. Var mı cesareti olan o yiğitler böyle? Ya. Biliyorlar benim geldiğimi. Korkuyorlar kardeş, korkuyorlar ha. Burada bir tane köprüm var bana mı dedi? Hı. Alana gidelim bakalım. Hı. Bana mı sıktı? Yok canım, öyle bir cesaret yoktu diye düşünüyorum. Ne bu binada mı sıkıyor o ya, ne ara? Göremiyorum. Görebilsem namusum ama ben gideceğim. O adam bana sıkmış. Yunus Usta sıkmış lan, geleyim. Geleyim geleyim. Orospu çocuğu sen kime sıkıyorsan. Geleyim lan. Hadi. Hadi şimdi sık. Nerede lan bu? Sık sık. Bak bak bak. Ah görmüşüm seni. O değil ya. O. Ama oğlum. Ki vücudumu harekete geçireyim. Gelin lan buraya. O kim lan? Oğlum yavşağı seni. Bu öldü herhalde. Kaç. Kaç hava geliyor. Bu herhalde öldürüyor. Bir kesin öldürüyor. Öl lan sen kaçar. Ben gideyim. Gel lan sık çık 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 oradan çık oradan çık oradan.
Arkadaşlar bir kere P U B G oynayak dedik, millet sıkıyor ya. Oğlum ilk ilk lan misafir. Siktir lan, bu araba neymiş ya. Böyle erkek gibi erkek bana böyle sıkacak. Biliyorlar benim ne kadar manyak bir yamaç koçovalı gibi olduğumu. Uy, arabam defte. Durmayacağım diyor oğlum. Ben ne sandınız lan? Aşağı.
Let's go. Let's go.
Ne leşi? Araba da leşti.
I got supplies.
Ne diyor? Oğlum.
Enemies ahead.
Kesin öleceğim ya.
Enemies ahead.
Bu da ne çıkış yok ki arkadaş. Bas bas oğlum bas. Ee, benim canım gitti. Yani karşımıza bir havuz çıksaydı oradaki gibi yemin ediyorum ya öldük yani. Kesin öldük ya. Ben niye bu kadar uzağa gittim ki ya? Böyle olmaz. Ben ben anlamayayım ki. Ben anlamayayım diye böyle oyun oynuyorsunuz. Yemin ediyorum ya. Çek çek çek. Öldüreceğim hepsini, öldüreceğim. Bak ba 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 nasıl atıyor. Bak oğlum benimkiler de ölmüyor ya. Pişmanlar. Şerefsizler abi ölmüyor. Benzin bitti. Benzin bitmiş değil mi bunun? Yok lan ne benzin. Oyun lan bu. Gerçek mi lan sen? Ama yani gerçek gibi görünüyor şahsen ağaçlar falan. Bir an gerçek olduğuna inandım. Arkadaşlar iyi bir oyun yani, yalan yok. Kaliteli bir oyun. İntihar etme olasılığım var. Çıkacağım. Çıkacağım yani. Hadi vurun beni. Neredesiniz, vurun. Hadi geleyim. Bu evin içinde bir şey var mıdır oğlum? Köpek bir ses geliyor lan. Adam ne aşırıyor? Ne yapıyor ne? <gasps> O ne? O kırmızı şey ne lan? Ay kesin orada adam var ya. Kesin yani. Niye boşuna kırmızı yansın ki? Mantık. Niye boşuna kırmızı yansın ya? Ulan bu nasıl bir şey ya? En son elli yedi, elli, elli iki olmuş yine. Geliyorum, çekilin lan yolundan.
Yunus Ağa gel ya. Çekilin lan. Ee, ne oldu? Bomba mı atak lan illaki? Uh, çekilin ben geleyim. Ben geleyim, yıkacağım orayı. Ee, ne oldu yani? Ee, ee, ne, ne oldu bak? Me, e, mermi bitti, ne yaptın? Ay, e ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl ne yapacaksın Yunus? Sen vatan için...
بیاید دنبالم.
Oğlum silah ver bana, verebileyim mi? Verir, niye vermez? Şerefsiz, namussuz pezevenk, silah ver bana. Evde yok ya böyle. Vatan uğruna geleyim. Vatan uğruna ben canımı vereyim. Sen bilirsen. Vatan uğruna canımı feda eden bir yiğitim ben. O yüzden bırak silahsız, yumrukla geleyim. Yumrukla geleyim. Hadi sıkın lan. En önden ben gideceğim bu vatanda korumak için, en önden ben gideceğim.
بازیه. یعنی فارسی نمی‌فهمیم. خایجکیان.
Şimdi buradan elime alayım, en azından adam gelince korusun demesin silah yok falan filan. Aa, e, yok. Yok ben ben ne yapacağım, ben var ya öldüm öldüm bittim. Bir tane otuz tane mermim oldu ya. <laughs> otuz tane mermiyle ben ne yaparım sen biliyor musun? Ben var ya ben otuz mermiyle var ya ben otuz mermiyle var ya uuu, ben otuz mermiyle ne yaparım sen biliyor musun? Ben otuz mermiyle var ya uuu otuz mermi var ya otuz mermi. Uuu. Baba. Kim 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 sıkıyor? Oradan gelecek o çocuk. Ya sıkıyorsun lan? Oğlum oğlum. Adamlar var ya vicdansız pezevenk bildiğin. Adam yemiyor.
Adam öldü lan. Bu ne amına koyayım? Hiç ölmedi abi. Bu nedir ya? Sen de buradan mı? Ne ne? Geleyim. Bekle lan. Şerefsiz namus. Sen siz niye beni beklemiyorsun? Ha? Bu ne? Kaç kaç. Ne buradan mı çıktı? Ne yapayım? Ne yapayım? Bundan mı kullanayım? Lan çok az canımız kalmış. Amına ya. Oğlum salak ya bu. Oğlum mal mısın lan? Çıkın aradan çık. Pezevenk. Göte bakıyor. Ay. Katil, seri katil oldum ya. Arkadaşlar seri katil olmuşam. Haberiniz ola. Benim var ya. Var ya hepinizin var ya. Deseceğim oğlum deseceğim. Bu niye lan? Ananızı sikerim. Orospu çocuğu sen niye benim malzememi alıyorsun lan? Göt. Lan gelin lan. Çık ben süreceğim. Çık. Ben süreceğim. Çık. Ben süreceğim. Orospu çocuğu.
Let's go. Let's go.
Ben diyorum ben süreceğim. Ne anlıyorsun? Eee oyunda on kişi mi kaldı? Ben onun amına koyayım o zaman. Ben onları tutarım bulurum ben onu. Sen çık lan oyundan göt. Ne yaptıysa senin yüzünden başımıza geldi ya. Çekil. Şerefsiz ya. Ben kullanacağım şerefsiz. Bilmiyorum kullanmasını ya. Oo buradan geçer mi?